Ailesi Koreli ama Felix, Avustralya'nın Sydney kentinde doğdu. Rachel, Jess isminde bir ablası ve Olivia adında bir küçük kız kardeşi var. Sydney'de özel Katolik okulu St. Patrick's Marist Koleji'nde eğitim gördü. Kendisi şu anda bir Katolik. Grup arkadaşları ona Baby Jikseyu, Bajikseyu, B Bujikseyu ve Jikseyu takma isimleriyle hitap ediyorlar. Bir yıl stajyerlik yaptı. İngilizce konuşabiliyor. Çillerinin ona çekicilik verdiğini düşünüyor. Felix'in vücudu çok esnek. Ünlü yıldızın tekvandoda 3. seviye siyah kuşağı var. Küçükken bu spor dalından aldığı birçok madalyası da bulunuyor. Yüzmeyi de çok seviyor. 15 yaşındayken bir yüzme karnavalından ikincilik ödülü aldı. Müzik dinlemek, dans etmek, alışveriş yapmak, seyahat etmek ve beatbox yapmak en sevdiği hobileri. En sevdiği spor futbol. En sevdiği mevsimler sonbahar ve kış. Yabancı sanatçılar arasında ilk tercihi her zaman Ariana Grande. Favori rengi siyah. Şanslı olduğunu düşündüğü için en sevdiği sayı 7. Pirinçten yapılan kurabiyelere bayılıyor. Aşırı baharatlı yiyecekleri tüketemiyor. Sivrisinek sesini çok güzel taklit edebiliyor. Ünlü yıldız, Korece öğrenmenin çok zor olduğunu ama bundan zevk aldığını söylüyor. Telefonla mesajlaşmaktansa direkt konuşmayı tercih ediyor. Korkunç filmler, mekanlar veya hikayelerden hiç hoşlanmıyor. En kötü alışkanlığının gerginken dudaklarını ısırmak olduğunu düşünüyor. Selav TV'den bir sunucu Felix'e karın kasları olup olmadığını sordu. O da bu soruya, tabii ki var, diye cevap verdi. Çocukluğundan beri en büyük hayali bir şarkıcı olmaktı çünkü müziği hep çok sevdi. Grup arkadaşları Felix'in Korece ismi olan Yongpuk'tan hiç hoşlanmadığını söylüyorlar. Felix'in elleri gerçekten çok küçük. New Empire'ın A Little Braver isimli şarkısını çok seviyor. Komedi ve aksiyon türünde filmler izlemekten hoşlanıyor. En sevdiği animasyon filmi, Tavşan Peter. Grup üyeleriyle tatile çıkmaktan çok hoşlanıyor.